Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Çay falı bakacağız. 15 ve 21'ine niyeti aldım Nisan'ın. Şöyle gösterelim yakından da bakalım neleriniz var, neleriniz yok. Hazırsanız hemen açacağım. Şimdi hem sol tarafta hem de tepede iki tane görüntü var. Tepedeki görüntü bir kılıç kaldırmak gibi geldi. Özellikle burada hani adalet arayışı içerisinde olabilirsin. Bir hak hukuk meselesi, parasal bir gündemin olabilir. Özellikle dış hanene verdiğin veya dış hanende kalan para ya da işte manen bir şey verdin, madden bir şey verdin. Bunun arayışında olabilirsin. Hanene geri çekmeye çalışıyorsun. Sol taraftan gelen kuş da hani çok bekledin ya da işte çok bu olayın üzerine gittin ama sonuç alamadın. Buradan bir sonuç gelmesi diye düşündürdü açıkçası beni. Sol taraftan gelmesi buna işaret, o kılıcın da kaldırılması demek ki adalet gerçekleşecek demek. Bir de yukarıda gelmesi ilahi yönlü bir adalet arayışı içerisinde de olabilirsiniz. Böyle de düşündürdü. Şimdi bakalım. İncecik güzel bir bayrağa yaslanan incecik bir insan çıktı. Bu belki siz, belki çocuklarınız. Resmi kurumlarla alakalı bir süreç bekliyorsanız o süreçte bir canlanma ya da işte mevcut durumunuzdan bir yukarı seviyeye geçme haline anlatıyor ve biraz da hani bir şeylerin gölgesi altında dinlenmeye çekilmek gibi de geldi. Yani burada belki bir baba, belki bir anne, onların gözetiminde yapılan bir takım çalışmalar, bir takım faaliyetlerden bahsediyor. Yani izinsiz yapılamayacak bir şey, onayınızı almadan yapılamayacak bir takım çalışmalardan bahsediyor. Hafif toparlayamadığım bir durum var. Ailesel bir durum olabilir bu. Bir karışıklık var. Ortada bakın temizlenmeyi bekleyen bir enerji var. Birazcık burada sorumsuz hane bireyleri veya işte iş ortamında sorumsuzluk yapan, sorumluluğunu yerine getirmeyen bir takım insanlar var gibi. Bakın bir süpürge var. Herkes sanki bunu almak istemiyor. Bunu yapmak istemiyor. Ortalığı temizlemek istemiyor. Evet, çeşitli nedenlerden dolayı kayıplar, başka şeyler yaşanmış olabilir. Artık hani şu durumumuz toparlansın. Yani işte şu şu gibi şeyler artık bende sıkıntı yaratıyor. Atlatmamız lazım, atmamız lazım diye sen böyle düşünüyorsun.
Ama işte o görev bilincini taşımayan, o sorumlulukları yerine getiremeyen insanlar var. Belki de bu insanlarla bir arada çalışıyorsun. Hatta yani eline bu süpürgeyi almışsın, vermeye çalışıyorsun ama bu enerjiyi temizlemeyecek insanlar var gibi. Belki psikolojik olarak seni etkileyen dış hanende olabilir, iç hanende olabilir. Bir takım durumlar var ama işte onların enerjisini kıramıyorsun, temizleyemiyorsun. Demek oluyor ki tek başına kaldıramadığın bir takım şeyler var. Paylaşma enerjisi de ortaya çıkıyor bununla birlikte. Yani biraz daha paylaşarak belki atlatabilirsin. Şu an senin çevrende bulunan kimseler seni anlamıyor da olabilir. Böyle de çıktı. Zaten öyle bir şey var ki siz geri çekilmeyi değil de hani belki işte birazcık hani durgunluk dönemi olur ya, ya da işte bir devir kapanacak sizin için, bir devir açılacak ama burada sen göze alabildiğin şeyleri yanındakiler, eşin olsun, partnerin olsun, çocukların olsun göze alamıyor gibi. Ama siz göze almışsınız. Şuradaki görüntüye bakar mısınız? Bir ufaktan bir eşek görüntüsü gibi üzerinde siz varsınız. Ama bu eşeği bir türlü ayağa kaldırıp da gidemiyor gibisiniz. İnat ediyor. Ayaklarının üstünde böyle direniyor gibi, oturmuş gibi. Kaldıramıyorsunuz. Bu demek oluyor ki hem belki mutluluk vermeyecek bir ilişkiyi ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Ya da işte dengesiz giden ya da tutarsız olan bir insanın tavırlarını değiştirmeye çalışıyorsunuz vesaire. Burada bakın hem yön belirlemişsin, gösteriyorsun bir yerleri. Buraya gitmesi gerekiyor bu hayvanın. Ama bu hayvan inat ederek başka tarafa gitmeye çalışıyor. Bakın onun yeri hatta gitmiyor. Yani hiçbir yere gitmiyor. Bir de gitmediği gibi başını başka tarafa çevirmiş. Bakın sizin hareket planınız başka. Gösterdiğiniz yer bambaşka ama bu olayı veya bu kişiyi harekete geçirmekte sıkıntılar yaşıyorsun. Ama çok geçmeden geride bir şey olmadığını görüp ya da işte önünde bir şey olmadığını görüp bu hayvan ayaklanacak olabilir. E, A, R, T harfi, M harfi olan bir iş, bir kişi artık şöyle kafasına dank edecek durumlar var da ondan sonra toparlanacak olabilir diye düşündüm. Sizin de o iç karışıklığınız, huzursuzluğunuz geçecek diyelim. Yani belki işte artık o da ilişkisi için bir şeylerin yanlış gittiğini görerek belki üçüncü kişilerden etkilenmemeye çalışacak. Birilerini araya sokmamaya çalışacak. Belki iş yapıyorsun birileriyle. Böyle de olabilir. Tam tersi istikamette gitmeye çalışan, yanlış tutum ve davranışlar sergileyen bu insan sanki dönecek diye düşündüm. Yani yanlış yaptığının farkına var mı diyelim. Çatılı bir evim var. Evin gerçekten güzel, ferah çıktı.
Tepesinde oturuyorsun zaten. Ev alacak olabilirsin, değiştirecek olabilirsin. Yine şöyle bir şey de olabilir. Bir yere duyulan bir özlem var. Memleket özlemi olabilir. Yani burada sanki buraya tekrar gideceksin. Zaten orada evin var olarak çıktı. Onu söyleyelim. İki yerde ev çıktı ama şuradaki ev biraz karışık gibi. Ama şuradaki ev gayet sakin. Demek ki sen buraya gittiğin zaman kendini gayet rahat hissediyorsun, mutlu hissediyorsun. Yine tepesinde çıktığına göre gitme faaliyetlerin artık güzel bir akış gösteriyor diye düşündüm. Evet, ya da işte memleketten bir ev alalım. Orada da bir yuvamız olsun ya da herhangi bir yerden böyle bir düşüncesi olan bir insan var ama zaten var olarak çıktığı için gitme anlamını taşıyor diyelim. Şöyle şimdi alt tabağımıza bakacağım. Çok güzel bir kavuşma enerjisi çıktı burada. Hani şey olur ya sevgili dostlarım, şimdi şurada bir şey var. Bir insan bir kağıda bir şeyler yazmış. Kağıdı böyle rulo haline getirmiş, eline almış gidiyor. Yani bir takım belgeler, bir takım işte güzel gelişmeler, güzel sonuçlanacak şeyler var kağıt geldiği için. Bir de böyle kağıdın dürülerek hazır hale getirilmesi bir takım projelerin, planların son aşamasının olduğunu söylüyor. Yine tabii mesajlaşma süreçleri, konuşma süreçleri var olacak olabilir. Onun haricinde hemen yukarıda iki insan bakın yakınlaşmış. Bu kağıdı aldıktan sonra sevinçli bir şeyler yaşanacak olabilir. İki insan duygusal bir kararsızlıktan çıkacak olabilir. Veya içinde bayrak görüntüsünün gelmesi ve bu şekilde bir kağıdın gelmesi müjdeli güzel bir haber. Ama düşürecektik. Evet, böyle yorumladım sizin için. İşte resmi kurumlardan gelecek bir haber, dışarıda başlattığınız bir faaliyet, bir kılıç kaldırma dedik. Onlarla alakalı bir sürecin gelmesi. Evet, şimdi Hemen İskambil destemden de alayım. Şimdi sevgili dostlarım, bir bayan için verilen bir çaba var ya da bir bayandan gelecek bir desteğiniz var. Böyle bir iki tane durumunuz çıkmış. Böyle bir durum için bir faaliyette bulunma haliniz var. Şimdi ben oraya takıldım. Yani bu bayan bir teklifte bulunacak olabilir. Ama hani kendisi için bir şey isteyecek olabilir. Ama hemen yukarı baktığım zaman da bu bayan zaten varlıklı bir bayan olarak çıktı. Demek ki manen bir konusu, duygusal bir konusu için yardım istiyor olabilir ve bu yardımlar o kişiden esirgenmeyecek olarak çıktı. Maddi açıdan da belki size yardımı dokunacak biri diye düşündüm açıkçası. Şimdi Yani hani şey derler ya, cebinde akrep var, eli gitmiyor derler ya, böyle bir insan var hayatında. Ve orada bir hayvanın görüntüsünü, bir eşeğin görüntüsünü üzerine bindiğinizi söyledik. Ters giden bir takım şeyler olabilir. Sefil bir, hani cimri bir karakteri yansıtan bir kartımız geldi. Size madden manen desteklerini sunmayacak bir insan olabilir. Ya da hani mutluluk vermeyecek bir şeylerle uğraşıyor, bir ilişkiyi ayakta tutmaya çalışıyor olabilirsiniz dedik. Bir uyumsuzluk var yine. Bakın ama dış hanede sizin kılıç kaldırdığınızı söyledik. Bakın bu kılıç kaldırma burada da var. Görebiliyor musunuz? Yani ani kararlar ve ani değişimleri vurguluyor şuradaki kartlarla birlikte. Onun haricinde bakın yine bir mahkeme kartı geldi. Bayraklı bir yerden bahsetmiştim. Böyle bir yerlerden gelebilecek haberle birlikte bir diriliş var. Ve bu kılıç kaldırılıyorsa ve sol taraftan gelen bir şeyden bahsettik. Buradaki o cimri karakter artık size cömert davranacak olabilir. Veya hani şey de olabilir. İşte hayattan şu şu beklentilerim var, param şuraya takıldı gelmiyor. Ya da işte işim yok, sürekli iş arayışı içerisindeyim. Beyaz bir sayfanın dürülmüş olduğunu, böyle kıvrılmış olduğunu, bir şeylerin tamamlanma sürecinin var olduğunu ya da var olabileceğini söyledik. Yani işte artık bakın kesenin ağzı sonuna kadar açılmış. Buradan maddi manevi şeyler size sunulacak olabilir. Önünüze çıkacak olan fırsatlar var olabilir diye düşündüm. Aynı zamanda tabii duygusal olarak içinde bir takım şeyleri yaşayan, evet size karşı çok güzel duygular besleyen ama size yansıtmayan bir insan olabilir. Bunları teker teker açacak gibi. Zaten hani duygusal anlamda açılacak. Ondan sonra size başka yardımlarda da bulunacak gibi. Zaten bunun sıkıntısını yaşıyor olabilir. Hani ben duygusal anlamda açılırsam veya işte bir şeylerimi söylersem benden daha farklı beklentiler içerisine girebilir şeklinde bir düşüncesi olduğu için açılmıyor olabilir. Ama açılacak. Yani her şeye cesareti var olarak, yani o beklentilerinizi de yerine getirmeyi tercih ederek açılacak bu insan. Dışa dönük halleriniz var. Yaratıcı halleriniz var. Yaratmak derken tabii ki yani bir şeyi halletme potansiyelinin olması ya da işte evet sana verilen bir takım yetenekler vardır ilahi olan tarafından. Bunların açığa çıkması gibi. Derinden bağlar var. Derinden hissettiklerin var. O derinden sezgilerin hayatına yön verme hali mümkün olarak çıktı.
Burada bir derinden hissetmek var. Gözler kapandığı zaman kalpte tutulan bir takım durumlar, duygular var. Yani bunlar sanki işte aşırıya kaçmayan şeyler. Ölçülü yaşayacağınız anlamına da geliyor tabii ki. Ya şimdi güneşiniz açmış yani her ne şekilde olursa olsun. Şu güneşin açması olumlu bir gidişatı anlatıyor. Ve hani tam tersi istikamette hareket eden bir insan artık o şekilde hareket etmiyor dedik. Yani işler tersine gidiyor, ters gidiyor. Bir takım çalışmalarım bile bana hayır sonuç getirmiyor diyorsanız o hayrı, o sonucu, o bereketi almak demek. Böyle de bir durumunuz var. Mutlu sonuç demiş. Başarıya yol açacak yeni parlak fikirler. Kendine güven. Yapmanız gereken sadece bu. Belki işte çalışıyorsun, çabalıyorsun, destekler almaya çalışıyorsun. Bu noktada o destekler geç gelecek olabilir ama sen onlar gelene kadar zaten bir süreci tamamlayacak olarak çıktın. İki tane yıldız kartı var. Mutlu zamanlar sizinle diye düşündüm. İyimser olma haliniz var bir de. Hani böyle olumsuzlukların ardından gelecek olan bir güneş var. Onu unutmamanızı isterim. Seninle olmak için herkesle savaşırım. Daha önce sanki bir yerini yönünü tespit edemeyen, bir şeyleri göze alamayan bir insan vardı. Yani sonrasında bir takım durumlarla birlikte bu insan evet cimrilik de yapmış olabilir. Cimrilikten bahsettik ya. Yani evet kalbinde sizde var olan şeyler için sıkıntılar yaşayan bir insan. Yani işte güzel olmak var, iyi olmak var, maddesel durumunuzu belki işte birazcık kalbinde sıkıntılarla taşıyan bir insan var. Yani birazcık bu açıdan da bir şeyleri göze alamıyor gibi, riske edemiyor gibi. O rahatsızlık duyduğu konular yani sizde var olan güzellikler, iyilikler değil. İşte bu durum değişecek artık, birazcık ne yapacak sanki? Elini taşın altına koyup o şekilde hareket etmeye çalışacak diye düşündüm. Savaşmak var bakın. Mücadele etmek var. Eğer ki şöyle bir şey diyorsanız, yani ben bu insanı evet bir yere koydum artık ama işte başka bir durum bekliyorum ya da işte kısmetini arıyorsan burada aşkı bulacağınız anlamını taşıyan da bir kartımız geldi. Evet sevgili dostlarım, Sizler için yorumumuzu yaptık. Tabii ki başarılı, güzel, mutlu, keyifli bir hafta geçirin, bir zaman geçirin. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.